Merhabalar arkadaşlar. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi takipçilerimle buluşma düzenliyorum. Uzun zamandır benden hadi buluşma yap da görüşelim, bir sticker'ını alayım, bir fotoğrafını çekeyim diyen çok kişi oldu. Ben de sürekli erteliyordum bunu. Hadi yaparız, şu gün yaparız, bugün yaparız derken hadi dedim bugün niye yapmayalım? <laughs> Ya şey kafası var bende. Şimdi tamam hadi buluşma yapalım da üç beş kişi geleceksiniz. Ya ne anlamı var değil mi? <laughs> Yani sticker'ı ben normalde yolda denk geldiğim takipçilere de veriyorum yanımda olduğu sürece. Kimisi abi seni şurada gördüm ama yanına gelmeye çekindim falan muhabbeti yapıyor. Kankam yani biz bizeyiz burada. Gel kankam, ne olacak ki, ne diyeceğim ben? Hadi yürü git lan. Takip ediyorsan ne diyorsun? Ben ne ilgilendirir falan mı diyeyim yani? <laughs> Öyle mi diyeceğimi sanıyorsunuz acaba? Yok kankam, gelin muhabbet edelim. E, acil bir işim yoksa dururum. Fotoğraf çekiliriz vesaire, işte veririm sticker'ı. Neyse işte bakalım kaç kişi gelecek bilmiyorum. Yani şu an Instagram üzerinden hikaye attım. Yani bayağı katılımcı var gibi gözüküyor. Eğer hepsi dediği gibi gelecek olursa. Evet arkadaşlar, şimdi Aşık Veysel tarafına geldim. Gelmiş bulunmaktayım. Bakalım kaç kişi birden gelmiş. Daha gerçi yarım saat var ama buluşmaya. Önden gelen arkadaşlarla muhabbet sohbet edelim istiyorum. O yüzden erken çıktım. Bakalım kaç kişi karşılayacak bizi. O bak orası bir kalabalık var orada. Motor var hatta. O fena fena. Dur. Şimdiden daha yarım saat olmasına rağmen bayağı kalabalık bir ortam var galiba. Aynen şurayı almışlar komple. Çok içeri girmişler ama. Yani yeni gelecek olan büyük ihtimalle Aşık Veysel heykelinin orada bekleyecektir. Yani kafa sayarsak bir yirmiye yakın kişi var şu an. Selamünaleyküm, ben geldim. Ne yapıyorsun? Hayırlı olsun motorun. Merhabalar tekrardan, merhabalar. Merhaba. Merhaba, merhaba. Video çekiyorum. Sansür atacak derseniz atmam hayatta, haberiniz olsun. Merhaba, hoş. Aleykümselam, hoş geldin. Hoş geldin. Z dokuz yüz mü? Geleceğim. Geleceğim sana, geleceğim. Z dokuz yüz gördüm. Tekrar hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sen zaten buradaydın. Tekrardan hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. İyi, sen nasılsın? Artık var. Verebilirim. <laughs> Ne yapacaksın? Bisiklete mi takacaksın? Tamam. Merhabalar, hoş geldin.
Merhabalar, abone olun. Sen git bir buçuk saattir video çek, tamam mı? Ama mikrofonun jack girişini oturttur ama ses almasın. Bu kadar şanssızlık olur mu ya? Neyse, parça parça artık müzik eşliğinde ben onu koyarım oraya. Ne yapalım? Yapacak bir şey var mı? Yok. Güzel de muhabbet sohbet olmuştu ama artık teknik bir arızadan dolayı maalesef sesli bir şekilde orayı yapamayacağım. Şimdi saydık biz videoda da otuz iki tane motosiklet var. Kimisi gitti, beklemek istemedi büyük ihtimalle. Ya da beni görüp gitmek istedi, bilmiyorum, belki işi vardır. otuz iki motor Bostanlı sahiline gideceğiz. Hadi otuz motorda ikisi gitti de, hadi beşi gitti de yirmi beş motor, elli C C'den bin C C'ye kadar bir sürü motor var. sıfır dokuz var, Z bin var, Z dokuz yüz var, Drift L var, C G var, T K S bilmem ne, Honda, Kawasaki, çok fazla motosiklet var. Hepsini gördük, geçirdik. Dediğim gibi ses yoktu maalesef. Hadi bakalım yavaştan gidelim. Şimdi benzinliğe uğrayacaklar. Şeyden, otobandan gidelim değil mi? En mantıklısı öyle, önden gideyim.
Orada durduğumuz o zaman şeyi belirt kanka çocuklara. Ya en önde dur ya en arkada dur. Çekim yapacağın şekle göre. Ona göre dizelim adamları çünkü sıkıntı yaşamayalım.
Ya şöyle, ben bir öne giderim bir arkaya, ortalarda takılırım herkesi göstermek için.
Ayarlarız.
Ayarlarız ya inşallah. Bir sıkıntı olmazsa. Ne haber? Yok ki, egzozum yok. Ben yavaştan gideyim. Merhabalar. Şimdi yavaş yavaş gidelim. Herkes yavaştan arkamıza takılır diye düşünüyorum. yirmi beş motor kankam. yirmi beş motor. Bazıları artçılı, bazıları yayan geldi, bazıları bisikletle geldi. Yani toplam kafada büyük ihtimalle otuz beş kırk kişi falan vardı. Şimdi sağ salim umarım gidebiliriz bir yerlere. Yoksa kankam <laughs> nerede çokluk orada bokluk muhabbeti olacak mı bilmiyorum ama inşallah olmaz. Hava güzel olduğu için, bir de pazar günü olduğu için çok kişi geldi. Tahmin ettiğimden fazlaydı. Ama o muhabbetleri çekmek isterdim gerçekten. Nasıl unutursun be çapın kankam ya. Vallahi o jack nasıl girmez oraya ya. İyice bir oturttursana, bir denesene böyle. Ah ulan ah. Arkadaşlara söyledim ki fermuar düzeni yapalım. Arka arkaya ip gibi dizilelim vesaire dedim. Ama maalesef ki bunu yapamayacağız galiba. Çünkü <laughs> şimdiden dağınık. Bütün şeritleri alt üst ettik. Hatta arabayı sıkıştırdınız be oğlum. Rahat bırakın lan. <laughs> Benzin, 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 benzin. Benzinim bitmek üzere.
<laughs> Oğlum telefonunu düşüreceksin. Kankam Allah aşkına önden gitmeyin. Kankam Allah aşkına önden gitmeyin. Şurada benzinliğe gireceğiz. Tamam ben çözeceğim o işi. Hemen şuradan kendimi atayım. Geldim. Geldim kanka. Döneceğiz. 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 Heh, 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 heh. Ya heh, tamam sen biliyorsun. Benzin alacaklarımız var. Benim de ihtiyacım var. Tamam sıkıntı yok. Halledeceğiz. Gitme. Gitme. Buradan döneceğiz. Sinyal veriyoruz. Gitme. <laughs> Belki bizden biri değildir. Sıkıntı yok. Gireceğiz kankam. Gireceğiz. Aynen. Gireceğiz. Gireceğiz. Aynen. Bak birbirinize çarpmayın. Allah aşkına en korktuğum şey. Şurası neymiş? Buradan da benzin alırız büyük ihtimalle. Oo Yunuslar. Oo bu neymiş öyle? İnşallah ara gazı vesaire vermezsiniz. Polislerin dikkatini çekmeyelim kankam. Bir yerde sabit kalın. Oo fena bu arada. Polis var polis. Ya boş ver onu, hadi benzin ver bana. Senden mi? Sen mi ödeyeceksin? Alacağım alacağım. Fullleyeceğim ben. Valla çok sıkıntı ya iş. Bayağı sıkıntı. Tamam mıyız? Herkes aldı mı benzin? Hadi gidelim o zaman. Ayaklık. Tamam yavaştan gidelim. Şimdi uyarı yapsak mı acaba bir daha ya? Valla söyledik ama ben şimdi video çekeceğim diye bir ortalarda, bir o arkalarda, bir de önlerde takılırım büyük ihtimalle. Neyse ben önden gideyim de herkes beni geçmek isteyecekti zaten. Sıkıntısız bir şekilde umarım gazlamamızı yapabiliriz bu kadar motor. Motoru da sayamadım kanka. Vallahi otuza yakın motor var. Hatta sonradan katılanlar da olmuş. Yeni kişi, yeni yüzler, yeni motorlar görmeye başladım. Vay anasını sayın seyirciler. Şimdi herkes geçsin beni. Geç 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 beni geç geç beni geç. Beni geç beni geç. Lüt lüt. Oğlum önüne bak. Beni geç. Geç beni. Biraz dağınığız ama yapacak bir şey yok. O hala bitmedi. Geç. Bu ne oğlum? <laughs> Geç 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 geç. Hadi bakalım. Evet sonuncu galiba. Aynaya bakıyorum. Kimse yok. Yavaş yavaş saymaya başlayalım. Şimdi burada dört kişi var, tamam mı? dört motor var. beş benle beraber. Dur. Olmadı. Sayamadık. Karıştı. Tamam geçtiğim kişileri sayalım. bir, iki ben. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş kişi şu an. Dur geçelim onu da.
on altı. O patladı bir şeyler. on yedi. Geçiyor, dur on yediyi geçelim. Şu arkadaşı geçelim on yedi. Hadi. on sekiz. Geçiyorum şu an. on sekiz. Dur geçme lan beni. Geçme geçme. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Tamam, yirmi dört kişi oldu. Şu C G'li geçti tekrardan. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi ve son olarak da yirmi sekiz. Değil mi? Başka da yok galiba. Aynen. yirmi sekiz kişi otobanı işgal etmeye geldik gerçekten. Fenayız ha. Valla. Ama şimdi hadi otobanda o motor ne? Z bin mi yoksa kendisi? Ha, sıfır dokuzda olabilir. Sıkıntı olan şehir içine girdiğimizde olacak olaylar. Şimdi aradan geçmek zorunda kalacağız. Geçmesek dert, geçsek dert olayı olacak. Nasıl önüne geçeriz bilmiyorum ama inşallah bir sıkıntısız hallederiz ya. Sıkıntı yok kankam, ne olacak? O polis arkadan gidiyor. Sen naneyi yemedin mi şimdi sıfır dokuzlu? Güzel ha, eğlenceli. Bayağı uzun zamandır da böyle bir şey yapmıyorum ya. Hoşuma gitti lan. Böyle toplu bir sürüş lan oğlum, arabayı ezeceksiniz. Şey, araba size ezecek. Arabayı <laughs> çıkarken de söyledim, fermuar yapalım dedim. Allah aşkına fermuar ya. Yani bu nasıl fermuar? Ama şöyle şimdi dışarıdan izleyen birisi için oha bütün motorcular toplanmış vesaire falan. Güzel bir havamız var şu an. Motorcular grubu, motorcular çetesi falan, o, o tarz muhabbetler var şu an. Kankam sol şeritten adamı rahat bıraksana. Alo. Dur bak şimdi ben ayarlayacağım onu. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Gir şuraya, gir şuraya. Heh. Adam rahat rahat gitsin ya yoluna. Bırak. Sol şeridi işgal etmeyelim lütfen. Ben sağ şeritten gidelim demiştim ama neyse tamam. Dağıldık artık, ne yapalım. Şimdi hızlı gitmiyoruz. Hızlı gitmeme nedenimiz e, aa, adamın ayağı sakat lan. Adam ona rağmen gelmiş be. İşte bu takipçi ruhu ya. Şimdi ne diyordum? Hızlı gitmiyoruz. E, gitmeme nedenimiz ellilik motor var, yüz yirmi beşlik var. O yüzden böyle yavaş yavaş er, er, kaza yapmayın ne olur. Birbirinize gösteriş yapmadan bugünü atlatın ne olur. Benden çıksın, sonra ne yaparsanız yapın. Sonra bana demesinler çapın yüzünden böyle kaza yaptık işte, buluşma yaptı, bütün motorları oraya yığdı vesaire falan denmesin kankam. Neyse biraz önlere doğru gidelim. Arkada fazla kimse kalmadı çünkü. Şimdi egzozu olan var ama çoğunluğun egzozu yok. Şu an plakasız kimseyi görmüyorum ama. Yok kanka vallahi herkes legal takılıyor büyük ihtimalle. Gerçi İzmir'de artık herkese ceza yazdıkları için hiç affetmeden onlar normal yani. Ben geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Ben hemen yavaştan önlere doğru yönlendireyim.
Çocuk kalp yapıyor. <laughs> Tamam, şimdi ekibin önüne geldik şu an. Çok dağınığız ama. Çok dağınığız. Bu ne dağınıklık. Ne olmuş oğlum, bu ne böyle? Herkes serseri olmuş, motorcu olmuş. Şuraya bak ya. Evet, tamam, sıkıntı yok. Yapmayın, yapmayın. Tamam, kesiciniz var, yapmayın. Haydi. <laughs> Eğlenceli ha. Vallahi. Aman diyeyim, kendini kaza yapmayın da. Başka hiçbir şey istemiyorum. Nerelere geldik? Bostanlı sahili dedik. Burası neresi kanka? Sıkıntı yok. Burada da sahil var sonuçta. Tersten girdik ya da öyle mi oldu? Yani bir tık daha mantıklı oldu çünkü daha iyi, böyle trafik yok en azından. Tek bir şerit halinde yavaş yavaş gideceğiz bakalım. Ya şöyle şunu da düşünüyorum bir yandan. Şimdi kimsenin egzozu yok ki öyle abartı bir şey. Ya var yine tek tük de çok fazla yok. O yüzden polislerin de çok fazla dikkatini çekmez bu muhabbet. Bakar böyle bir sürü motorcu büyük ihtimalle geçsinler falan muhabbeti yapabilir. Yani herkesin egzozu olsa bar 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 bağırsa falan bu biraz sıkıntı yaratabilir. Polis duyarsa bir çekin bakayım sağa siz hayırdır falan muhabbeti yapabilir. Ama şu an kafamız bir tık daha rahat, herkesin orijinal egzozu olması işimize geldi açıkçası. Bu arada motorum hararet yapacak, artık bir yere varalım. Ne oldu?
Kanka şeyin oraya mı direkt? Parkın oraya mı, bu taraflarda bir yere mi?
Bu taraflarda girelim çünkü bu kadar motor oraya sığamayız. Burada şey vardı ya, bir yere oturmuştuk.
Balıkçı barınağı.
Ha, orası işte, aynen. Orası güzel. Şimdi önü ben çekeyim. İlk bulduğumuz sahile yanaşalım bence ya. Şurada bir yere olmaz mı? Bence gayet güzel yani. Oralara girersek çünkü biraz sıkıntılar yaşarız gibi. Şu otoparka da girersek aynı şekilde bir sıkıntı yaşarız. Tabii birilerinin fikirleri varsa. Ha dur. Biraz geri gidin de. Heh, tamam gel. Şimdi aslında şur şuradan girsek oğlum Ezcan. Lan oğlum sıkıştırma beni. Bak motorcular var, ben tutamam bak kimseyi. Ona göre ayağından kal. <laughs> Şimdi sahil var ya, pazar günü de bir kalabalık olur bir kalabalık, öyle böyle değil ya. İlk yerde duralım kanka, fazla öne gitmeyin de. Buralarda bir yerde duracağız artık. Dur lan, birbirinize çarpacaksınız şimdi. Kırmızı durun. Durun, arkadan bana gömçürmeyin. Durun. Ben bunlardan değilim. Ben tanımıyorum kimseyi. Ben sadece normal sürüşümü yapıyorum. Ben buradan Bornova'ya gidecektim kanka. Vallahi tanımıyorum.
Tanımıyorum ki. <laughs> Sıkıntı yok kankam. Acaba nereye gidiyorlar merak ediyorum şu an. En uygun yerde duracaktık. Herkes uçtu gittiği bir yerlere. Uygun yeri kalmadı mesela <laughs> bu ortamın şu an. Şuradan bir yere girelim kanka. Girin artık Allah aşkına. Gün batımı iskelesi var ya orada, köprüsü. O iskelede takılalım. Ne yapalım ki başka yapacak şu an hiçbir şey yok. Yani en kötü orada takipçilerimiz de vardır. Orada da videoya devam ederiz. Burası değil mi gün batımı? Ha şuraya girelim işte. Herkes oraya mı giriyor? Tamam oradan gireriz. Onlar da oraya giriyor büyük ihtimalle. İyi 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 iyi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gir kankam, gir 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 gir. Gir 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 gir, yapacak bir şey yok. Herkes buraya geldiğine göre buraya takılacağız. Oo, ıslaklık da var. Şöyle açıktan alabilir miyim? Teşekkür ederim. Ben şöyle şuradan gidebilir miyim? Burası sel. <laughs> Eziyet çektiriyoruz takipçilerime. Buraya gitmesek mi ya? Orası biraz sıkıntı ortam biliyor musun? Yani burada Ee, ceza yeme olasılığımız yüksek diyeceksiniz. iki yüz tane daha motor var burada. Ama yemeyiz herhalde ya. Sahil tarafına çekeriz. Tamam oraya bir yere koyun artık. Durun gari la. Oğlum durun la. Şu sahil bizim olsun işte, olmaz mı? Oraya mı alalım? Tamam o da olur. O da olur. Ha, herkes geri geri yanaşsın. Ben şu en öne geçebilir miyim? İlk cezayı ben yemek için. Ben şuraya bir oturtturayım mı kendime? Ben şöyle oturtturayım. Hatta nereye geçeyim? Şuraya geçeyim ben. Arkada araba var mı? Şey motor. Tamam ben kendimi buraya saldım. Plakam sürtecek mi? Sürtmedi. Tamam oturtturdum. Kontağımı kapattım. Motorumu yatırıp saldım bayıra çayıra. Hadi bakalım.
Sayende konuştuğum kızın abisiyle denk geldim yolda. Yanımdan geçti adam arabayla.
Tamam. Herkesin ilgisini çektiğimize göre gidebiliriz artık.
Her dakika çektim, her dakika.
Bir insan var, şikayetçi olacaklar.
Her dakika çektim.
Her dakika mı? Adamsın.
Kalp kalp yaptım işte.
Sanki burası daha mı kalabalık? Bana öyle geldi abi.
Çapın abi ben gidiyorum.
Efendim. Gidiyor mu? Görüşürüz.
Görüşürüz abi, son bir kez sarılayım.
Sarılalım kankam.
Hadi görüşürüz abi, kendine iyi bak.
E eyvallah kardeşim. Kime kakalayayım bunu? Şarjı az ama.
Abi ben zaten orada tuttum ya. En fazla ben tuttum zaten.
E yeter zaten ama. Zaten şarjım bitmek üzere. Bir kapak fotoğrafı çekebilsem çok güzel olacak da. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum.
Herkes gelsin abi istiyorsan.
Çekilelim. İşte herkesi kadraja nasıl sığdıracaksın? E tamam bu video bu kadar olsun o zaman. Öyle iki üç konuşur kaçarız. Gazladık zaten. Muhabbetimizi de ettik.
Hayır ya, hayır.
Gel gel.
İstemiyorum istemiyorum. Kabul etmem, bu sefer de ben çekilmem.
Ha, geç çekilme, ne yapayım? Niye çekilmiyorsun? Ne?
Abi herkesi topla istiyorsan.
İyi, sen nasılsın?
İyi valla.
Hoş geldin. Şarjım bitecek, bir fotoğraf çekmemiz lazım. Nasıl ayarlayacağız şimdi milleti? Nasıl ayarlayacağız?
Çok kalabalık abi. Abi bir mikrofon olsaydı hallederdim.
Hangi? Mikrofon aynen. Diyafon falan olması lazım.
Şuraya bir çık abi istiyorsan, bir bağır, herkes gelsin.
Motorları da yönlerini hep bu tarafa doğru vermemiz lazım. Neyse yaparız ya.
Kadraja sığmaz ki abi.
Sığmaz işte, onu diyorum. O zaman bu video bu kadar olsun. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Artık bu videoda bir aksilik oldu. Onu da görmezden gelirseniz sevinirim. Sesi almamış biliyor musun bir önceki?
Yapma.
Hmm.
Şeydekini mi, oradakini mi?
Oradaki. Bu
Aga be.
Konuşma yapayım mı gene?
kadar da muhabbet sohbet dönmüştü. Hadi yap gel.
Tamam.
Tekrardan aynı kapanışı kendi yapıyor.
Ee, like atıp, yorum atıp abone olmayı unutmayın.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Sığıyoruz mu? Şey olsun. Akraba olun biraz. Çok da olmayın aynen. Sallanıyor. Rüzgar çarpıyor. Ay peynir.